Açıklamada canlı bombalardan birinin Yunus Emre Alagöz olduğunun tespit edildiği belirtildi. Alagöz, Suruç bombacısı Abdurrahman Alagöz'ün de kardeşi olarak biliniyor. İkinci canlı bomba eylemcisinin de fotoğrafla teşhisi yapıldı. Açık kimliğinin belirlenmesi çalışmalarının ise sürdüğü kaydedildi. İsmi belirlenemeyen bu saldırganın Türkiye'nin güney sınırına komşu bir ülkeden geldiğinin tespit edildiği ifade ediliyor. Soruşturma kapsamında dört kişinin tutuklandığını belirten savcılık, yayın yasağı sırasında yapılan haberler nedeniyle dokuz zanlının kaçtığını da açıkladı. Ankara eyleminde kullanılan İstanbul plakalı aracın Gaziantep'te bir depoya gizlenmiş halde bulunduğunun kaydet, bulunduğu kaydedilen başsavcılık açıklamasında gözaltına alınan şüphelilerin kullandıkları beş depo ve iki evde bomba yapımında kullanılan iki buçuk ton amonyum nitrat, on intihar yeleği, altmış kilo T N T patlayıcı, on beş kilo demir bilye, beş kilo civata somunu, on paket kimyasal patlayıcı, yirmi beş el bombası, üç bin altı yüz seksen üç çeşitli çapta tabanca, mermisi, altı Kalaşnikov makinalı tüfek ve bir susturuculu tabanca ele geçirildi denildi. Ele geçirilen mühimmatlar arasında Ankara'daki patlamada kullanılan aynı tipte bir el bombası fünyesinin de bulunduğu ifade, ifade eden başsavcılık, kaçan dokuz kişi hakkındaysa yoklukta tutukla, tutuklama kararı alındığını hatırlattı.